Dostlar selamlar. Bu hafta muhtemelen çok inceleme gelecek. Bu incelemelerden biri de sistemde kullanmış olduğumuz Trident Z Neo serisi gskill'in 3600 MHz'lik CL16 gecikme süreli RAM'leri. Bu RAM'leri muhtemelen insanlar kutu içerisinde nasıl gözüküyor, nasıl bir hissiyatı var diye merak ediyorlar. O yüzden bu RAM'lerin kutu içerisinde ben çekmekte fayda buluyorum açıkçası. Dilerseniz hemen kutusundan çıkartalım. RAM'ler nasıl bir kutuda ve nasıl özellikte geliyor sizlere gösterelim bunu. Hemen kutusundan çıkartıyorum. Bu arada Ryzen 9 ve RTX 2070 Super'li bir sistemde kullanılacak bu RAM'ler. Gayet performanslı RAM'ler. Corsair'in Dominator serisinden sonra gskill'in bu RAM'leri gerçekten sistemlerde çok iyi. Kutu üzerinde şöyle göstereyim. RAM'leri Asus'un kendi yazılımı üzerinden ve MSI'nin kendi yazılımı üzerinden ve Gigabyte'ın kendi yazılımı üzerinden RGB renklendirmesini yapabilirsiniz. Zaten oyun performansı yanında aynı zamanda RGB severler için de gayet güzel RAM'ler. Evi ışıklı bir ortama çevirmek isteyenler için zaten RGB RAM'ler vazgeçilmez biliyorsunuz diğer bileşenlerle beraber. Şunu da unutmayalım. AMD tabanlı sistemler için üretilen RAM'ler tabii aynı şekilde Intel için de kullanılabilir. RAM'ler iki slottan oluşuyor. 16'ya 16 32 GB'lık RAM'lerimiz şu şekilde tek bir şeffaf bölümde geliyorlar. Açalım hemen. Evet, burada gskill'in tıpkı MSI'de olduğu gibi ürünü kaydetmek için gerekli bilgileri verdi. İşte ürününüzü kaydedin, sistem üzerinde ürününüz gözüksün, yazılım üzerinden onu bildiriyorlar. Küçük bir kartvizit şeklinde. Yine aynı şekilde gskill'in kasanıza takabileceğiniz bir yapışkan logosu gelmiş. Şöyle bir de bunlara bakalım. RAM'ler hemen burada şeffaf olan bölümlerde RGB ışıklandırması var. Bu bölümler ne yazık ki RGB değil. Zaten buradan da gözüküyor. Sadece üst bölümler RGB. Bilginiz olsun. Çünkü yansıma olduğunda şu bölümlerin de RGB olduğu gözüküyor. Ama RGB değil. Gümüş alüminyum bir yapıda. Gayet kaliteli ve oldukça ağır bir RAM. Zaten diğeri de dual olduğu için aynısı. İsterseniz iki RAM'den ikişer tane daha alıp sisteminizi 32'den 64 GB'a da çıkartabilirsiniz. Aynı RAM'lerin hem 8'i hem 16'sı mevcut. Hem de 32'si mevcut. Onu da alabilirsiniz. İncelememiz bu şekildeydi. Bir başka incelememize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.